Bütün emirler ve bütün mehil ve nehilerde, ameli hükümlerde bile manevi aynen bedende ruh olduğu gibi mücerret bir hakikat saklıdır. Mücerret bir hakikat saklıdır. Mesela oruç diyelim ki bedeni yenilemedir. 14 saat aç kalan bir beden A'dan Z'ye yenilenir. Buna ihtiyaç vardır. Hücrelerin gençleşmesi. Orucun faydası saymakla bitmez. Peygamber aleyhissalatü vesselam mide hastalıkların evi, perhiz ilaçların reisidir buyuruyor. Bugünkü tıbbı özetlemiş. Bugünkü tıbbı özetlemiş. Milyonla obez var fazla yemekten. Bu fiili bir durum. Müşahhas. Oruç yiyecektin yemezsin, elini süreceksin. Bunun bile tecridi var. Ne o? Sana açlığı hissettiriyor. Psikolojiktir açlık. Sabahtan akşama kadar canın ne isterse yiyebilen adam bile belli bir müddette aç kalıyor. Açlığı tanıyor ruhen, psikolojik olarak. Açın halinden anlaması imkanı hasıl oluyor. Namaz sadece şekil midir? Sadece şekil midir? Kıyam eliftir. Rükû daldır. Secde mimdir. Ne çıktı ortaya? Sen her rekatta Adem yazıyorsun. Elif, dal, mim Adem'dir. Ben kulum ya Rabbi diyorsun. Ellerini avuçlarını yere gelecek şekilde koyuyorsun. Böyle koysan oğlum olmaz. Takken alnını örtse de secdeye gittiğin zaman kapalı alın yere gelse olur mu? Olmaz. Çünkü secde 7 rükün iledir. Bu alın çıplak yere gelecek, toprağa. Avuçlar çıplak gelecek. Etti 3. Diz kapakları gelecek. 5. Ayak uçları gelecek. Namazda ayağını değiştiriyor. Fasit oldu namaz. Şekil emredilmiş bu kadar. Bu kadar esaslı emredilmiş. Şu an açık olmasıyla kapalı olmasının arasında ne fark? Ama secde her şeyden yüksek tuttuğum başımı senin önünde en alçak yere eğiyorum. Psikolojiktir namaz baştan başa. Okunan dualar da öyledir. Ettehiyyatı düşünsünler. Okular dualarda kendi ruhuna telkindir. Doktor sana ilaç verir. Bütün ilaçları, bir kutu ilaç bir günde kullansan olur mu? Zehirlenirsin. Periyodik der sana ki her akşam bir tane kullanacaksın. Yahut akşam bir tane, sabah bir tane kullanacaksın. Sen toplasan namaza bir vakit şartını koymuş. Vakti gelmeden kıldığın namaz nafile, farz değil. Allah onu periyodik emretti. Senin vücudun bütün yiyeceği yemekleri birden yese çatlarsın. Yemekten ölürsün. Periyodik bu bedeni besliyorsun. Ruhun da beslenmesi periyodiktir. Demek ki o ibadetlerin hepsi psikolojiktir. Müşahhasın arkasında bir mücerret gerçek var. Namaza başlıyorsun. Şekil. Niye ellerini kulağına kaldırıyorsun? Niye avuç içini öne doğru eğiyorsun? Çünkü sen bir şeyden vazgeçtiğin zaman aman dersin. Aman at bunu arkaya. Bu kıbleye döndüm. Döndüm kıbleye, kıblem Kabe'ye. Allah'a döndüm.
Her şeyi arkaya attım demektir. Namazın her rüknünün, hocalar bu Ramazan'da bunu anlatsalar. Sadece şu okunur bu okunmaz şöyle psikolojisini konuşsalar. Bak ümmeti Muhammed'in günahı 6 saat yazılmaz. Çünkü iki namaz arasındaki en uzun müddet 6 saattir. Günde 5 defa döndüm kıbleye, kıblem Kabe'ye demeden evvel estağfurullah, estağfurullah. Namaza başlarken ilk söz istiğfardır. Eftalı dua istiğfar. Seni her namaza istiğfarla başlatıyor. Sağındaki melek solundakine diyor ki bekle, bu namaz kılarsa tövbe edecek. Tövbe ederse hiç işlememiş gibi yazmazsın. Bu ümmeti Muhammed'e tanınmış olan imtiyazlardan biridir. Demek ki mücerret prensipler İslam'ın ruhunu teşkil eder.